Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte e, bu bebeğin saçları çok çiçek olduğu için onu düzelteceğiz. E, bunu nasıl yapacağımızı göstereceğiz.
Anne
Kardeşlerim de yanımda. Onlarla birlikte videoyu çekiyoruz. E, az yapma. E, şimdi ben bunun içine kır, e, krem dökeceğim bu suyun. Ama ilk önce bu bebeğin saçlarını yıkayacağım. Yıkıyorum. Evet, yıkadım. Şimdi videoyu durdurup ben bunun içine krem dökeceğim ve karıştıracağım. Evet, evet arkadaşlar, ben bunun içine kremi döktüm ve yıkamaya başlıyorum saçını. Siz isterseniz içine saç kremi de dökebilirsiniz ama ben normal kremlerden döktüm. Bir dakika. Hayır, yapma yapma. <laughs> Ben şimdi saçlarını tarayıp geri döneceğim. Evet, arka evet arkadaşlar, e, kardeşim e, bebeği tutuyor. Saçları yumuşacık ipek gibi oldu.
Anne.
Ve dümdüz oldu. Demek ki bu yöntem işe...
Evet de o.
<laughs>
Merhaba.
e, tabii ki de bu yöntem işe yarıyor. Birazcık saçları koptu tararken. Evet, görüşmek üzere.